Merhaba sevgili dostlar. Hayatta gönülden bir şey isterken acaba pes etmemeli miyiz? Bu soruyu soruyorum çünkü fikrinizi çok merak ediyorum. Ayrıca ak- aklınızda genel bir çerçeve oluşsun diye hikayemi de paylaşacağım sizlerle. Lütfen yorumlarda paylaşın olur mu fikrinizi? Ben de en azından bir şeyler öğrenirim sizler aracılığıyla. Söze şununla başlayayım. Bilirsiniz Eczacılık Fakültesinde zor derler ama bence hukuk kadar zor değil. Hukukta bir sürü ezber şey var. Tamam, eczacılıkta da var. <laughs> Tamam, kabul ediyorum. Ama bir mantıkla şıp diye o ezberi aklınızda kaydedebiliyorsunuz. Mantık var en azından işin içinde daha çok. Evet. Çok zor zamanlar geçirdim. Çok kötü deneyimler yaşadığım oldu. Hastalandım. Hatta bana yap denilen şeyleri yapmama kararı almak zorunda kaldım. Bu belki de benim hayatımı kurtardı. <laughs> Bilirsiniz bazen çoğu insanın dediğinin aksini yapmak, sizin kalbinizden geçeni yapmak belki de sizin için çok müthiş ve iyi bir şey olabilir. Neyse, devam etmeliyim. Bir yandan çok çalışmak ve pes etmemek zorundaydım. Hayallerimi gerçekleştirmek zorundaydım. Öbür taraftan ailemin bana dayattığı korkuları, evhamları ve yapamazsınları yenmek zorundaydım. Ölümle bile imtihan olunduğum oldu, evet. Hatta ve hatta bazı öğretim görevlileriyle ilişkilerimin kötü gittiği de oldu. Hepsi tek bir şey içindi. Pes etmemek ve hayallerimi gerçekleştirmek. Bu başlangıç adımlar daha da kötüye gitti. Rektörlüğe dilekçe yazma olayı benim için çok kötü bir deneyim oldu. Hatta çok pişman olduğum bir zaman, zaman dilimiydi o dönem. Sonra tabii bir şekilde atlatabildim. Hastalandıktan önce ve sonra o kadar kötü olaylar yaşadım ki bir lanet gibi olaylar silsilesi meydana geldi. Çok tuhaf ve adını adlandıramayacağım, yani insanlara anlatsam beni anlamayacak şeyler belki de. Online sınavlara girerken elektriklerin kesildiği bile oldu. <laughs> Yani çok zor bir dönemdi benim için. Ona rağmen pes etmedim. Hayatımı, kalbimi, yüreğimi delice yakan keşkelerim oldu. Pes etmedim. Depresyona girdim. Uyumak istedim. İnsanlarla konuşmak bile istemedim. Sınavlara girmek zorundaydım. Girmek bile istemedim hatta. Ama pes etmedim. Psikoz dendi, pes etmedim. O dönem annem bana umut veren kişi oldu. Ve bana dedi ki oğlum bu hayatta pes etmeyenler kazanır. Gerçekten belki de öyle. Zihinsel yorgunluğum müsaade etmediği zamanlar oldu. Çalışamadığım zamanlarda, o zaman çalışamadığım zamanlarda sınavdan önceki gün gece saat beşte kalkıp sabahın ilk dersine kadar çalıştığım o depresyon halinde, depresif halde ve bitkin, yorgun bir ruh halimle çalıştığım bir dönem oldu. Ve ona rağmen derslerime katıldım. Derslerden de devamsızlığımı yapmamaya çalıştım. Ve sınavlara girdim. Ve de sonraki dönemler alttan ders almaya çalıştım ki düşük olan notlarımı yükseltebilmek için. Gerçekten o dönemler düşük aldığım notlar bile benim için umut kırıcı olmuştu ve umutsuzluğa kapıldığım zamanlar da bu zamanlar olmuştu. Acaba gerçekten bu kadar kötü zamanlar yaşayıp bu kadar başıma gelen gel, gelenlerden sonra bu kadar başıma gelenlerden sonra gerçekten bu kötü notları hak ediyor muydum? Çok umudum vardı. Umudum kırılsın da istemiyordum ama gerçekten çalışmak zorundaydım. O hayalimi gerçekleştirmek için de her şey. Sonunda fakülte birinciliğini kaptım. Ama hala beklemedeyim. Durun bakalım, umudum hala taze.